Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda sürpriz bir isim var.
Allah. Melis.
Çok kötü bir şey oluyordu. Ama anne açılıyor sandım otomatik. Sonradan açıldı.
Sonradan açıldı.
Çok korktum.
<laughs>
Biz şu an canım annemle, o da yanımda, İtalya'ya gidiyoruz.
Selam çocuklar.
Bayağıdır anne vlog çekmedik birlikte. Bu arada seyahate gitmedik bayağıdır.
Evet. Çok oldu. Mert'in yanına gidiyoruz.
Mert'in yanına Torino'ya gidiyoruz. Önce Milano'ya ineceğiz. Oradan araba kiralar Torino'ya geçeriz dedik. Sonra sürpriz bir yere daha geçeceğiz. O ülke sürpriz olsun. Ama 2 gün Torino'dayız. Uçağımız İstanbul Havalimanı'ndan kalkıyor ve 12.30'da 2 saat erken gideceğiz. Umarım yetişiriz. Bayağı uzak.
Melis bu köprü çok uzakmış ya.
Köprü çok uzak.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Gelene hay hay.
Giden yolcu, gel gidiyoruz. 2 saat önceden havaalanına geldik, yetiştik diye umuyorum. Arabamızı park ettik. Çok heyecanlıyız. Bakalım. Ben biraz acıktım, annem de acıktı. O yüzden enerjimiz düştü.
Ay Melis ben sigara içeceğim girmeden.
Bir şeyler yiyeceğiz. Yani annemin sigara olayını bakalım ne yapacağız arkadaşlar bu tatil.
Girmeden sigaramı içeyim bir daha nasıl içeceğim?
İçmesi lazım. Yoksa strese giriyor.
Şey var mı smoking alanı?
Smoking bilmiyorum ki yani kapıya yakın var mı?
<laughs> Smoking area.
<laughs> Annemin bacaklarının inceliğine bakar mısınız? Öyle bir zayıflamış ki ben yokken diyete girmiş.
Fotoğraf çekecektim.
Kaç kilo verdin?
Bir bak bakayım zayıflamış mıyım gerçekten?
Şoktayım. Nasıl verdin anne? Ben de zayıflamak istiyorum ya.
Kızım su diyeti yaptı.
Su diyeti mi olur?
Baban da çok zayıfladı evet.
Aa.
Su, iki gün su içti tek.
Neyse arkadaşlar siz bunları dinlemeyin. Şu beyazı sıksana.
Aa, ben bunu beğendim ha.
Beğendin mi?
Baksana çok güzelmiş.
Annem kalitesi. <laughs> Şu beyazı sıksana.
Şey Melis. Güzel mi? Bak karışmasın.
Güzel güzel.
Elim dolu. Şuraya sıkayım. Bak kötüyse seni mahvederim. Bir kere daha sık.
Aa bayağı güzel.
Bu daha güzel. Sık sık güzel kokalım. Saçına sık.
Ay anne adama ayıp oluyor, bakıyor.
Ne ayıp olacak alırız.
Saçımı da sık diyor ya.
Her baktığımızı almak zorunda değiliz. Aşkım sıktık işte.
Şunlar var. Cappuccino'lu vesaire.
Bu daha sade ve daha iyi
Bademli.
Bu daha güzel duruyor.
sanki.
Bunda da şunlar var.
Bu. Anne verdiğin kiloları geri aldıracağım sana. Bu tatil hedefim bu.
Kesinlikle yemem. Ucundan sadece yerim biraz.
<laughs> Vloguma döneyim dedim. Uçağa bindik. Benim birkaç böyle paylaşmam gereken işim vardı. Onları hallettim. Saatlerdir telefondayım. Bayağıdır içerideyiz bu arada değil mi anne? Yarım saat 40 dakikadır uçak kalkmadı.
Ay niye kalkmıyor ki bu uçak? Bak saat kaç?
Biraz geç kaldı.
25 dakika gecikti.
Neyse ki yanımıza biri gelmedi.
Bebeğe bak Melis.
Bakayım. Aa, çok tatlıymış gerçekten.
<laughs> Bacaklara.
Annem Instagram'da geziyor.
Tırnaklara bak.
Şöyle.
Nasıl?
Bir tane çikolatayı küçük küçük ısırıyormuş. Ben bir tanesini komple ağzıma atıyorum. Aramızdaki fark.
Şimdi yine minik ısıracağım.
Diyordur arabada.
Ve Milano'ya geldik. Hava buz gibi ama güzel bir soğuk böyle. Hani aşırı iç titreten değil de biraz titretiyor olabilir.
Şu mu ki Melis? Bak parking Barteza yazıyor.
Yok o değil. Araba kiraladık da shuttle gelecek. Bizim araba kiraladığımız yere götürecek. Ama bilmiyorum kim gelecek, nasıl yapacağız falan. Bekliyoruz. Ana sıkıldım.
Yavrum.
Sıkıldım.
Yavrum.
<laughs> Acıktım, susadım.
<laughs> Yavrum sana şey yapayım. Arabayı alayım da su alacağım sana.
Tamam, buranın İtalya'nın benzinlikleri çok güzel. Çok güzel yemekler, kahveler, portakal suları.
Kahve içerek.
Mola vere vere gideriz.
Ondan sonra peki.
Pizzalar, şeyler. Burada valla çok soğuk ya. Şimdi arabamız geldi. Kiralama yerine doğru gidiyoruz. Ellerim kızarmış. Adam bunu taşıyamaz. Arabamızı kiraladık. Annem diyor ki daha küçük mü alsak? Neden anne, kullanırız. Şöyle bir Volkswagen verdiler. Aslında Fiat gelecek sanıyordum ama bence Volkswagen daha iyi. Kullanımı daha rahat. Arabayı ben kullanacağım. 40 euro sadece ekstradan ödedim. Çünkü 300 euro depozito alırsa 40 euro ekstradan ödeme. Eğer 1500 euro depozito alırsa ekstra ödeme yok. Biraz saçma geldi. Dedim 1500 euro mu depozito demesinler, belli olmaz. Ekstra ödedim.
Gidiyoruz mu?
Hadi gidelim.
Niye bekliyoruz?
Hadi bakalım. Ben farklı arabalar kullanmayı çok severim.
Hadi bismillah.
Şunu saklayalım. Unutmayalım şurada.
Baban gibi orada bırakıp gitme. Uçar.
<laughs> Ama para yok mu tabii? Arkadaşlar 30 kilo ama Herkül olarak.
Dikkat et bak beline.
Oh.
Kız beline dikkat et. Dur. Allah. Maşallah alışmışsın artık Melis.
Evet.
Değil mi? Hep gide gide.
Hep yalnız olduğum için arkadaşlar. Diğeri sığmayacak. Bunu arkaya koyacağım.
Yan koy. Yan koyuyorlardı. Yan koydun mu?
Yok anne, sığmayacak.
Heh.
Arkaya koyalım senin için.
Bence olur kız.
Anne sığmaz. İmkansız.
Koca arabanın bagajı.
Oh, arabamızı kiraladık. Burada müziğimizi açtık, navigasyonumuzu açtık. Yol arkadaşım, anneciğim.
<laughs> Çok keyifli, çok.
Çok mutluyum şu anda. Etraf çok güzel gözüküyor. Milano.
Ya 54 kilometrede herhalde.
Bir sonraki 50 kilometre sonra. Şimdi biz benzinliğe giriyoruz. Benim bir çekimim var. <laughs> 2 dakikada onu çekeceğim. Ve bir şeyler alacağız.
Yavaş.
Görüyorum. Hemen bir İtalyan market turu yapalım. <laughs> Nutellalar, Kinderler, sonra bir sürü çikolatalar, şaraplar indirimli. Küçük bir yere gelmişiz. Annem sandviç bakıyor. Ben cips yemek istiyorum bu arada.
Hangisi o?
Bu sade, bu paprika. Hangisini alayım?
Fabrika acılı olsun.
Ama yalan mı?
<laughs> Annem diyor ki iyiymiş işte Mert diyor buraları kötü diyordu <laughs> diyor. Arabası yok ya çocuğun diyor. Sadece otobüs yolunu biliyor ondan diyor.
Evet bak şey arabası olsa buralarda dolanır.
Güzelmiş, ben beğendim etrafı.
Valla ben de beğendim.
Kavuşma anı.
Annem. Ah yavrum biz buraya geldik demiş.
Merto biz buradan geçtik. Ay şunun yakışıklılığına bakın ya.
Ay şunun yakışıklılığına bak. Ben ne kadar kızılsın İtalyan olmuyor.
Buradan geçtik, bizi görmedin mi?
Görmedim.
Ya nasıl havalı bir kardeşim var. Tam İtalyan olmuş ya.
Lan sen şöyle olursun valla.
Şu ceketine bak. Bu ceketini ne zaman aldın görmedim hiç.
Ben nasılım? Değil mi? Zayıfladın değil mi?
Bu vardı hep. İçimde de blazer var.
Bak artık.
Şimdi Mert'in yurdunu. Mert yurdun adını göstersek bir şey olmaz değil mi? Zaten burada kim var?
Bence gösterme.
Bak şu
Şimdi annem Mert'in kaldığı yeri görecek.
şey tarla house oluyor ya.
Mısın?
Hala aynı odadayız. Otel odama hoş geldiniz.
Hala aynı odada.
Böyle odaya
Sıcak bir de benim odam gibi.
Aa hadi anne.
Gel biraz odanda takılak.
Biraz odana bakalım. Mert'in yurt odası turu.
Ay yavrum odası. Bak hep şeyde yapıyoruz.
Biraz dağınık ama yapacak bir şey yok, o kadar olur.
Yo iyi. Aa bunu değiştirmişsin sen şeyini, şeklini.
İyi iyi. Sıcacık içerisi bak.
İçerisi bayağı sıcak bu arada.
Ha, büyüttüm odayı. Odayı büyüttüm.
Aa böyle buldum.
Bana hediye mi aldın?
Ha, doğum günü hediyesi gelemem diye Türkiye'ye.
Gerçekten. İnanmıyorum ya. Doğum günüm Ocak'ta.
Vay hiç beklemiyorsun bence.
Oğlum.
Kardeşim o kadar düşünceli ki aşırı.
Vay ay. Düşünceli.
Geçen sene Paris vlogumuzda bana Dior'dan dur.
Bak benim de çikolatama ev yapımı.
Anneme çikolata almış.
Abi o çikolataya 6 euro para verdim
Eli boş asla. Mert bunu söyledikten sonra almam. <laughs> Almanın anlamı yok.
Ben. O sen bakayım ne varmış.
Çanta anne inanmıyorum.
Aa çok tatlı.
Çok tatlı. Ya ablacığım.
Aa çok tatlı. Melis.
Aşırı tatlı. Tam böyle şurama böyle takmak.
Evet.
Bir de benim bu renk çantam yok.
Tam sana çok yakışıyor.
Bayağı iyi.
Böyle şeyleri severim işte.
Bu da aynı muhabbet.
Arkadaşlar bu arada İtalya'da Black Friday zamanı çok güzel indirimler oldu outletlerde.
Wow.
Hem indirim üstüne indirim. Mesela Mert bu botu ne kadar almıştın?
Wow.
Bu bayağı uyguna geldi.
Gerçekten.
Bu 300 filandı.
Baksana altındaki yüze.
1200'den mi ne düştü?
1200 Euro'dan 300 Euro'ya mı düştü?
Diğer
Ev kiraladık. Annem Mert'e üzüldü. Dedi ki çocuğum şu yurt odasından çıksın. 2 gün güzel bir yerde kalsın. Airbnb'den buldum. 2 odası olan güzel bir ev ama şimdi anlaşmaya çalışacağız yani. Saat geç oldu burada 8. Torino sokaklarını göstereyim. Via 18 diyor Mert. Bismillah. Nereye geldik arkadaşlar? Kapkaranlık. Korkunç. Işık yok mu?
okay. But first,
Eve şifreyle giriliyor. Bayağı eski bir bina.
one.
Ama çok hoş. 1 numara. 111. Hadi bismillah.
Yes, we opened the door. And now for the garage key.
Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Güzel. Koltuğumuz. Şöyle hızlıca tur yapayım dağılmadan. Annem de burayı sevecek. Mutfak çok hoş. Tam benim tarzım. Bir sürü atıştırmalık koymuşlar. Bunların bazıları ücretliymiş, bazıları ücretsizmiş. Öyle yazmışlardı. Benim için önemli olan kahve makinesi var. Her yerde ararım. Bir sürü kapsül var. Meyve sıkacağımız var. O olmasa da olurdu. Şurası buzdolabı herhalde. Buzdolabının içine süt, şarap, su, her şey koymuşlar. Çok sevdim ya. New York şeyleri, detayları. Downtown New York. Burada boy aynası da var. Güzel seçim yapmışım. Telefonum bir garip çekiyor. Burada da diğer oda var. Bu oda daha çok benim tarzım mesela. Boy aynası yok ama burada şöyle Ikea masası. Kız arkadaş da edindim. Annemler geliyor sandım. Çok tatlı insanlar ve düşündüm de ben evimin böyle olmasını istiyorum. Yüksek tavan ve böyle sıcak. Gerçekten ev gibi, yuva gibi. Geliyorlar ama asansör yok galiba. Ne yapacaklar? He, varmış. Biz dışarıya çıkmaya üşendik ve pizza akşamı yapacağız evimizde.
Bak. Bak aslında şu o.
Ay anne, bu evimiz gerçekten bizim evimiz olsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok canım sıkıldı.
Mum da yaktık.
Oğlan odası ne kadar biliyor musun?
Annem şu an acındırıyor Mert odasını.
Bildiğim bir banyo kadar.
<laughs>
Çok canım sıkıldı.
Gariban ya gariban.
Ya vallahi banyo kadarmış ya. Ben şey böyle hani böyle geniş gibi duruyor ya böyle şeyde.
Ben size diyordum.
Çok küçük, küçük.
Annem çok üzüldü.
Zor durduk içeride böyle zor oturduk. Çok canım sıkıldı.
Ağlayacak.
Bizim üst kattaki banyo kadar işte.
Üst kattaki banyo kadar gerçekten diyordu o bana da ben ay saçmalama diyordum. Melis ağzına sıçayım.
Ay çok komik.
Gerçek Melis'in de öyleydi doğru.
Benim de öyleydi, hatırlasana. Bir de iki kişiydik bak biz o odada Mert. Aynı o büyüklükte odada ben iki kişi kaldım ablam. Ablam neler yaşadı be.
Ama sen
Bir sene kaldı.
Neler gördüm be.
de orayı görsen aynı şeyi düşünürdün.
Sonra da Tuğçe'yle aynı odada kaldım evde. <laughs>
Hepsinin bir farklı.
Oradaki büyük tamam ablamı götürme de şeyde cimbom kadar.
Canım sıkıldı birden dayanma kız çocuk.
Annemin bakışı ne? Bir şey olmaz.
Melis.
Yemeklerimiz geldi. Bu mürekkep balığı bu arada Venedik'te meşhur normalde. Ben bunu söyledim, balıklı falan. Mert'inki de tavuklu, anneminki de balıklı.
Balık.
Beyaz balıklı dedi.
Nerede balık hani? Ha, beyaz balık mı?
Herhalde şunlar beyaz balık dedi. Deneyelim bakalım. Oylarsınız. Çok açız.
Karnımızı doyurduk. Yemekler fena değildi ama hani böyle çok güzel değildi. Buradan sonra gideceğimiz, nereye gideceğimizi de söyleyeyim. Paris'e gideceğiz. Orada böyle her gün işte çok güzel restoranlara rezervasyon yaptırdık. Mert'in mekanına geldik. Önceki vlogumuzu izlediyseniz geçen sene görmüşsünüzdür.
Ha, orada da gelmiş. Gel buradayız.
Farmacia. Mert hep burada. Yani hep burada ama her gün buraya gelip kahve içiyormuş. 2 euro mu hala kahve?
2.80 zamlandı.
Zamlanmış. 80 kuruş zamlanmış.
80 kuruş değil, 80
Burada yazıyor.
Onlara göre çok bu arada 80 cent.
sent.
%50 nerede?
%50 zam gelmiş Mert'in kahvesine.
Bak 2.30 diyor gerçi. Akşam 2.80. 2.30.
He. Şimdi burada oturacağız.
2 idi.
Burası çok keyifli bir meydan bu arada. Torino'nun meydanı herhalde burası değil mi Mert? Şu ne binası? Ne binası olduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar bunun adı neydi Mert? Biçerin.
Aha.
Biçerin bitter çikolata, kahve ve kremadan oluşuyor. Alt tarafında bitter çikolata var. Üzerinde kahve, üzerinde krema. Bu Torino'ya mı özgü Mert? İtalya'ya mı özgü?
Torino.
Torino'ya özgü bir içecekmiş. Yani tatlı seviyorsanız tadı güzel. Ama wow değil değil mi?
Wow değil yani.
Wow değil ama güzel.
Yandaki güzel yapıyor. Çikolatası güzel onun çünkü.
Yo, bu da güzel. Şuradan biçerinimi içeyim. Size de böyle bir cheers yapayım. Ne oldu? Burnuma bir şey mi değdi?
Al bu da cheers.
Annem çok stresli, kilo alacak diye korkuyor.
Vallahi siz durmadan bir şey yiyelim diyorsunuz ya.
Ya anne gezerken öyle oluyor. Ne yapacağız?
Hep yiyeceğiz mi?
Evet. O zaman müze gezelim o zaman.
E şimdi bir daha geldiğimde Torino'ya ben ne yiyeceğim burada? Değişik olan. Hepsini bir kere de
Bulurum ben.
Mert <laughs>
yediriyor Mert bana.
Buluruz.
bulacak.
Buz gibi. Soğuk.
Mert beni Torino gece hayatına götür.
Ben gitmiyorum ki seni götüreceğim.
Neden?
Ha, bana göre değil.
Minik bir alışveriş yaptık. Böyle çok güzel Paris tarzı bir elbise gösteririm. Ya da Paris vlogumda gösteririm. Şimdi de La Romana adlı bir dondurmacıya geldik. Şöyle. İçerisi çok güzel kokuyor bu arada. Bir top mu en küçüğü?
2.
Olur, ben de iki top yerim.
Hepimiz aynı anda.
İtalyan dondurması yiyeceğiz.
Babaanne krokanı.
Krokan, babaanne krokanı ve Antep fıstıklıymış. Ben çok seviyorum buraları. Ben çok seviyorum buranın dondurmasını. Krema gibi böyle. 4 topu da 4 euro.
6 top mu ne de 5 euro mu ne öyle.
Çok iyi.
Büyüdükçe azalıyor.
Krokan. Ben krokanlıya aşık oldum. Krokanlı çok güzel. Hello canlar. Diğer günden selam. Biz artık buradan ayrılıyoruz. Şimdi Mert'in yurduna gideceğiz. Eşyaları topladım. Oradan tekrardan Milano'ya gideceğiz ve uçağımız var akşam saatlerinde. Paris'e gidiyoruz. Ben Paris'i çok seviyorum. Bu zamana kadar bir kere Mert'le gittim. Bir de böyle Avrupa turunda birkaç saat kalmıştım. Bu da şimdi üçüncü annemle olacak. Bu arada Anne sen Paris'te bensiz çok gittin.
Hiç beraber gideceğiz ilk defa.
Evet, Azralar, Mert falan, babam
Ben 4-5 kere gittim.
Babanla gittim ben.
bensiz gittiler hep. Anneciğimle ilk defa bir anne kız Paris yapacağız.
Bakalım beni nerelere götüreceksin Paris'te?
Çok güzel yerleri gezdireceğim. Paris'teki restoranları çok seviyorum.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Bayağı güzel yerlere rezervasyon yaptırdık. Hadi Merto, gidiyoruz.
Hadi biz seni bekledik.
Ben hazırım.
Sana hadi. Baksana kabanlıyım ben.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar hep Mert'le annemi bekliyorum. Hep.
Şakacı.
Hep.
Vallahi, vallahi iftira.
Şakacı. Yürü şakacı.
Kuru iftira.
Kapattın mı bavulunu?
İftira atma.
Kapattım bak.
Aferin.
Görmedin mi anne?
Bu evi Melis bak takipçilerine paylaş da gelen olursa sonra.
Ama takipçilerim çok Torino'ya gelmez bence. Daha çok böyle Roma, Milano falan oralara gidebilirler.
Kötüleme şehrimi şimdi.
<laughs> Mert'e kötüleme şehrimi. Torino güzel bir şehir ama küçük bir yer. Centilmen Merto. Gidiyor. Arabayı park ettiğimiz yer çok farklı bir yer. Üç kapılıyla açılıyormuş. Ve zormuş.
Nasıl açacağız bakalım. Açarım ben.
Bakalım nasıl annem açarsın sen. Sen halledersin anneciğim. Araba buradaymış ama burası binanın çıkışı. Nasıl burada araba olabilir ve nasıl çıkabilir? Anlamadım. Burada otursam arabayı her gün koymam buraya. Çok zor. Herhalde arabalar da burada. Daracık ve değişik bir yer. Konteyner evler gibi. Şöyle binanın tam ortasından arabayla geçeceğiz. Aa, çok güzel.
Poşeti bırak.
Hops, arabamız. Ta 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 tam. <laughs> Şoför benim, yedek sürücü eklemedim. Ya gerçi kontrol olmuyor, polis kontrolü falan ama ne olur ne olmaz biz kurallara uyalım.
Anahtarı vermemiz lazım Melis.
Aa evet, evin önünde dururuz olmazsa. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bu dar yerden bakalım nasıl geçeceğim. Çok keyifli. Karlar yağmış Alplere. Sonunda baktım ki zarar ziyan.